Hakikaten fevkalade yakışıklıyım Nuri.
Nevin Şenses abla seni görünce ters yüz olacak. Şu camda kendine bir baksana, boyun posun yeter.
Hakikaten Nuri. Ulan Allah neler yaratıyor be.
Sen bu yakışıklılıkla aynayı camı bile çatlatırsın Apti abi. Hey yavrum hey!
İyi ama çatlamadı ulan.
Ne çatlaması abi? Gördün mü? Bir pozunla camı paramparça ettin. <laughs> Ya!
Vallahi ettim ulan. Bana cam mı dayanır ya? Allah Allah!
Ulan bir haftada kırdığın üçüncü cam. Sana sapanla oynama demedim mi?
Nevin beni görür görmez cam gibi paramparça olmasın?
Gözünde gözlük varsa parçalanır ama Nevin ablaya hiçbir şey olmaz.
Acaba birden karşısına çıkmasam mı?
Alıştıra alıştıra çık abi. Karşısına çıkınca da eline bir şey vermen lazım.
<laughs> Ayıp olmaz mı?
Yok Apti abicim, çiçek vereceksiniz, neden ayıp olsun?
Ha. Sahi be Nuri, sevgilime çiçek verirsem çok hoşuna gider değil mi? Ama paramız yok.
Ben bedavadan çiçek bulacağımız bir yeri biliyorum.
Şu kalabalığa bak, sanki şeker bayramı. Ama Nevin'e bir yan bakan olursa anasını Bostancı'ya kadar kovalarım ha.
Abi, karı gelince yıldırım gibi olalım. Baksana ne kadar hayranı var.
Evet. Açılın bakayım.
Ha.
Bu hıyarlar bizim çiçeği görünce amma bozuldular ha. <laughs> Nasıl bakıyorlar gördün mü? <laughs>
Ha?
Nasılım Nuri?
Bomba gibisin. Yalnız karıya kuvvetli bakma, parçalarsın.
Merak etme bakmam.
Hoş geldin abla, yaşa abla. Yaşa abla.
Baharı bekleyen kumrular gibi, sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerim havada, gözlerim yolda.
Nuri!
Çınladın durdun kulaklarımda.
Nevin beni görünce dayanamayıp şarkıya başladı. <laughs> Karı benim için ağlıyor ya vallahi. <laughs>
Ben de unutamam geçse de yıllar. Seviyorum seni dünyalar kadar.
Tam zamanı çiçeği verelim.
Bir tonluyu bir de beni sakın unutma.
Ayna gibi dağılmadan bu işi bitirelim.
Çınladın durdun kulaklarımda, süzülen yastık.
Ah! Ruhuna Fatiha! Ah! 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 Erto! Ben öldüm mü acaba? Bak, bak çelenk getirmişler! Ah!
Sana bin kere dedim Apti abi, şu kadına kuvvetli bakma diye. Gördün mü, kadını bayılttın.
Bakmadım oğlum. Nevin bana aniden aşık olunca cazibeme dayanamayıp bayıldı. Gidip ayılsam mı acaba?
Sakın ha, sakın Apti abi! Seni tekrar karşısında görünce bu sefer ölür.
Doğru söylüyorsun Nuri. Nevin ayna gibi dağılabilir. Bakışlarım çok kuvvetli çünkü. Bu işi başka bir gün halledelim. Ya Nuri, Nevin yakışıklılığıma 3 dakika dayanabildi. Demek bundan sonra 2 dakika bakmam lazım. Şu camda kendime bir bakayım. Nuri ya,
Buyur abi.
cam kırılmadı. Yoksa yakışıklılığım mı kayboldu?